Bugün Fransa'nın Doğu Akdeniz'de ne işi var? Karadeniz, Marmara, Adalar Denizi ve Akdeniz'de bizim toplam dört yüz altmış bin kilometre karelik bir yetki alanımız var. Biz buna Mavi Vatan diyoruz. Artık Türkiye yüz bir yıl öncesi gibi ordusu dağıtılmış, silahları elinden alınmış, işgal edilmiş, ekonomisi harap ve bitap düşmüş bir ülke değil. Elhamdülillah yüz bir yıl önceye göre yüz bir kat daha güçlüyüz. bin dokuz yüz on beş yılında Türkiye'yi yıkmak isteyen güçler Çanakkale Boğazı'na gelmişlerdi ve Türk milleti destan yazarak ülkemizin işgaline engel olmuştu. Türk milleti Çanakkale geçilmez dedi. Buradan Macron'a hatırlatmak lazım. Biz Yunan'ı dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide yurdumuzdan kovduk, defettik. Fransızları Yunanlardan bir yıl önce yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde defettik. Fransa'ya bir videoyla cevap vermek istiyorum. Bu videoda Erdoğan Fransa'ya öyle bir ayar vermişti ki hala akıllarımızdan çıkmadı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron geçtiğimiz sene skandal ifadeler kullanmış ve Türkiye'nin NATO'daki varlığını sorgulamıştı. Türkiye ve A B D'yi eleştirerek NATO'da beyin ölümü yaşandığını söyleyen Cumhurbaşkanı Macron'a Cumhurbaşkanı Erdoğan sert bir şekilde şu yanıtı vermişti.
Fransa Cumhurbaşkanı son açıklamaları bu hastalıklı, bu sığ anlayışın örneklerinden biridir. Ne diyor? NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir. Sayın Macron, bak Türkiye'den sesleniyorum. NATO'da da söyleyeceğim. Önce sen kendi beyin ölümünü bir kontrol ettir. Çünkü bu ifadeler ancak senin türündeki beyin ölümü gerçekleşmiş olanlara yakışır.
NATO müttefiki Türkiye'ye karşı terör örgütü P K K Y P G'yi destekleyen Fransa iyice küstahlaşıyor. NATO'nun Y P G'yi terör örgütü olarak tanımlaması için ittifaka baskı kuran Ankara'nın tavrına Paris'in cevabı P K K yandaşlığı oldu. Baltık ülkelerinin güvenliğine yönelik hazırlanan NATO planını Türkiye'nin reddettiği bir ortamda NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le görüşen Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ortak basın toplantısında Barış Pınarı Harekatı'nı hedef almıştı. Sık sık terör örgütü lehine demeçler veren ve P K K elebaşlarını Elize Sarayı'nda ağırlayan Macron, Suriye kuzeyinde operasyon yürüten Türkiye'nin aynı anda NATO müttefiklerinden dayanışma bekleyemeyeceğini savunmuştu. Aynı Macron, geçtiğimiz sene NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti demiş, bu ifadeler ittifak üyelerinin tepkisini çekmişti.
Türkiye'nin başarı çıtasını yükseltmesinin aynı zamanda mücadele cephelerini de genişlettiğini görüyoruz. Türkiye ile ilgili hazım sorunu yaşayanları giderek arttığını da unutmamak gerek. Hiç risk almadan hep kazanmaya alışmış kimi ülkeler. Türkiye'nin kendi hakkını, hukukunu, sınırlarını, egemenliğini koruma çabalarına tahammül edemiyor. Ey Macron, senin Akdeniz'de ne işin var? Senin Suriye'de ne işin var? dokuz yüz on bir kilometre bizim Suriye'de sınırımız var. Bizim Adana Mutabakatı denen bir anlaşmamız var. Bizim Suriye'ye girme hakkımız terörle mücadelede var. Peki senin hangi anlaşmayla oraya girme hakkın var? Ne yapıyorsun sen orada? Koalisyon güçleri diyorsan biz aynı zamanda koalisyon güçleri içinde varız. İstedikleri kadar hoplasınlar, zıplayın, istediğiniz kadar eveleyip geveleyin. Eninde sonunda Türkiye'nin egemenlik haklarına, güvenlik ihtiyaçlarına, terörle mücadelesine saygı duyacaksınız. Bunun başka çıkışı yok. NATO için Fransa ne anlamı ifade ediyor bilemeyiz ama Türkiye hem askeri katkısı hem siyasi desteğiyle bu kurumun en önemli üyesidir. NATO'ya Türkiye'den çok katkı sağlayan olmamıştır. Son Akdeniz olayları da bize göstermektedir ki NATO'nun bir önemi kalmamıştır. Fransa çıkmış Akdeniz'de bize meydan okuyor. Hatta Macron öyle yalanlar söylüyor ki halkın bir kısmını da arkasına almış. Fransa'da aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi'nin lideri Marine Le Pen, Tayyip Erdoğan'ın Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a yönelik sözlerine ilişkin, bu tehditlere karşı Macron'la milyonlarca anlaşamadığımız konu olmasına rağmen kararlılıkla Fransa'nın Cumhurbaşkanı olan Emmanuel Macron'un arkasındayım dedi. Le Pen, L I C televizyonda yaptığı açıklamada Erdoğan'ın Macron'a yönelik tehditlerinin aslında Fransa'yı hedef aldığını ileri sürdü. Aşırı sağcı Marine Le Pen bu tehditlere karşı Macron'la milyonlarca anlaşamadığımız konu olmasına rağmen kararlılıkla Macron'un arkasındayım. Erdoğan provokasyon yapıyor dedi. Macron, on Eylül'de Korsika Adası'nda düzenlenen Avrupa Birliği üyesi Güney Avrupa Ülkeleri Zirvesi M E D yedi öncesinde yaptığı açıklamada, Türkiye provokasyonları artırıyor ve bu büyük ülkeye yakışmıyor. Türk halkı büyük bir halk ve başka şeyler hak ediyor. Biz Avrupalılar Türk halkına değil Erdoğan hükümetine karşı açık ve sert olmalıyız. Erdoğan hükümetinin kabul edilemez davranışları bulunuyor ifadelerini kullanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Macron'un sözlerine isim olarak anmak istemiyorum ama mecburum anmaya. Çünkü o şahsımla çok uğraşıyor. Nedir o? Diyor ki, Türk milletiyle değil ama bizim Erdoğan'la sıkıntımız var. Sayın Macron, senin şahsınla daha çok sıkıntın olacak. Defalarca bunu zaten sana söyledim ama dinlemiyorsun. Bak, senin tarih bilgin de yok dedim. Sen Fransa'nın tarihini de bilmiyorsun. Önce Türk milletiyle uğraşma, Türkiye ile uğraşma. Afrika'nın tarihi adeta Fransa'nın tarihidir. Cezayir'de bir milyon insanı öldüren sizsiniz. Ruanda'da sekiz yüz bin insanı öldüren sizsiniz. Siz bize insanlık dersi veremezsiniz. Önce bunu öğren. Bunu ben bizzat kendisine söyledim. Bak, senin tarih bilgin yok. Önce bunları öğrenmen lazım dedim şeklinde yanıt vermişti.
Fransa, geçmişte Osmanlı ile karşı karşıya geldiği süreçle şimdi Türkiye ile karşı karşıya geldiği sürecin aynı olmadığını biliyor. Türkiye'nin Osmanlı dönemindeki gibi zayıf bir durumda olmadığını çok iyi biliyor. Macron'un agresifliğinin arkasındaki sebep de bu. Fransa şu an geçmişte yaptığı gibi adımlar atamıyor. Uçak gemisi gönderiyor, Türkiye dalga geçiyor. Korkup geri adım atmasını bekliyorlar, atmıyor. Bugün de Macron, Libya, Lübnan ve Suriye başta olmak üzere Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da Napolyon gibi imparatorluk hayalleriyle dolaşıyor. Fakat o da Napolyon gibi mağlup olacak. Karşılarında Erdoğan var. Fransa'nın otuz nükleer santrali var. Bunların on dokuzu bilfiil çalışıyor ve uranyumu da Afrika'dan geliyor. Halen Afrika'yı yağmalamaya devam ediyor. Fransa ve Avrupa bir enerji krizi yaşayacak. Doğu Akdeniz'de yaşanan hiçbir şey tesadüf değil. Bu bölgede çıkartılacak doğalgazın Yunanistan üzerinden kurulacak hatla Avrupa'nın rahatlatılması planlanıyor. Fransız petrol şirketi Total üzerinden Akdeniz doğalgazına çökme planları yapan Fransa, bunun gittikçe zorlaştığını gördükçe saldırganlaşıyor. Avrupa, dünyada Türkiye'siz bir düzen kurulamayacağının farkında. Türkiye'nin son yıllarda yeni dünya düzenini talep ediyor olmasının Fransa'yı en çok rahatsız eden söylemlerden biri olduğunu anlamak zor değil. Fransa bu düzen değişikliğini istemiyor. Fransa eğer yeni bir dünya düzeni kurulacak olursa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi olarak İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan bu yeni dünya düzenindeki konumunun elden gideceğini biliyor. Bundan dolayı da Türkiye siyasi olarak sıkıştırılmak isteniyor. Türkiye'yi Anadolu topraklarına sıkıştırmaya çalışıyorlar. Fransa resmen Yunanistan'ı da bu amaç doğrultusunda çıkarları için kullanıyor. Yunan topraklarında yaşayanlar eskiden beri Helen İmparatorluğu rüyasıyla Anadolu topraklarını her zaman ele geçirmek istemişlerdir. Yunanistan'ın şu anda hayal kuracak durumu yok. Ekonomik, siyasi olarak vahim durumda. Bizim sadece ilkokul ve ortaokul öğrenci sayımız Yunanistan nüfusundan fazla. Yunanistan'ın diplomasiden anladığı kendi şımarıklığını Avrupa siyaseti haline getirmektir. Macron yönetimi ise el attığı her konudaki başarısızlığını Akdeniz'de laf kalabalığıyla örtmeye çalışıyor. Kabadayılık, mahalle dayanışması ve şımarıklık üçlüsünden siyaset çıkmaz. Mavi vatanda tek damla sudan taviz vermeyeceğiz. Kendi mavi vatanımızda siyasi oyun oynatmayız. Türkiye ile hak ve hukuk temelinde konuşan kazanır. Türkiye'ye tehdit diliyle konuşan kaybeder. Fransa ve Yunanistan dozu her geçen gün artan provokatif bir dille Türkiye'yi hedef almaya devam ediyor. İki ülke uluslararası arenada Ankara aleyhinde aralıksız lobi faaliyeti yürütüyor. Ancak sahadaki durum tam tersi durumu ortaya koyuyor. Kimsenin toprağında, hakkında, hukukunda, sınırlarının ötesinde gözü olmadığını açık bir şekilde ortaya koyan Türkiye, uluslararası hukuk çerçevesinde sondaj ve araştırmalarına devam ediyor.
Türk Deniz Kuvvetleri bünyesindeki gemiler ve hava vasıtaları da Akdeniz'de koruma ve refakat görevini sürdürüyor. Yunanistan ise Ege ve Akdeniz'de hukuk tanımaz bencil tutum ve davranışlarını devam ettiriyor. Hukuk ve akıl dışı taleplerle gerginliği artıran Atina, bununla da yetinmeyerek sivil faaliyetlerin icra edildiği deniz alanlarında askeri tatbikatlarına her gün bir yenisini ekliyor. Gerginliği bu seviyelere çıkaranlar, akıl dışı, mantık dışı, hukuk dışı aşırı taleplerde ısrar eden, sivil faaliyetlerin icra edildiği deniz alanlarında askeri tatbikatlar düzenleyen, binlerce kilometre uzaktan gelerek hiç alakası olmayan alanlarda askeri mevcudiyet gösterip dahası bu varlığını güçlendireceğini açıklayan, bin dokuz yüz altmış anlaşmaları hilafında Kıbrıs adasına uçak konuşlandıran, Türkiye karşıtlığı etrafında birleşmeye çalışan ülkelerdir. Türkiye, dost ve müttefiklerimizden beklentileri bu hususları ve Yunanistan'ın iddia ve uygulamalarının akıl, bilim ve objektif kriterler ışığında görüp değerlendirmeleri, Türkiye'nin haklı, hukuka ve tarihi sürece uygun, mantıklı, makul, medeni yaklaşımını görmeleridir. Fransa'nın mevcut yaklaşımı tanımlanmaya muhtaçtır. Paris'in yaklaşımı provokatif tırmanmayı arzulayan ve hatta bunu bizzat körükleyen Doğu Akdeniz'de istikrar ve hukuka saygı alanı değil, istikrarsızlık ve çatışma alanına dönüştürmeye çabalayan, açık denizlerdeki seyir ve sefer serbestisini tehdit söylemleri ve askeri varlık göstermek suretiyle kontrol etmeyi arzulayan bir yaklaşımdır. Fransa yönetiminin duruşu bölgenin kendisi için doğal alan haline geldiğini, bugüne kadar askeri varlık bulundurmak gibi bir gerekçeyle izah etmekte hiçbir yanlışlık görmeyen art niyetli bir iradenin tezahürüdür.